Hayırlı olsun yeni mekanınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz birazcık tanıyabilir miyim?
İsmim Tahir Uğur Akın. 2009'dan beri Erpiliç'te sorumluyum. Erpiliç'te çalışmaktayım. Yıllardan beri istediğim bir şey vardı. Erpiliç'i insanlara daha düzgün bir şekilde, daha kaliteli, daha temiz bir şekilde sunmak için böyle bir mekan devraldım. Ve bunu halkımıza daha uygun fiyatta satmak için mücadelesini veriyorum. Eşimle beraber böyle bir işletme açmaya karar verdik. Ve her gün günlük ve taze ürünlerini Eylül Piliç'te bulabilirsiniz.
Sizin de düşünceleriniz.
Her zaman eşime destek çıktım. Her zaman arkasında oldum. Yani çok büyük hayaliydi. Kendi ayakları üzerinde durabilmek için. Sonunda başardı. Daha da iyileri olacak. Daha da iyi olacak. Yani burada kalmayız biz. Büyürüz.
Tekrardan hayırlı olsun diyorum. Bol kazançlar diliyoruz Posta Gazetesi olarak.